NTV Spor'da boks heyecanı devam ediyor. Dünya şampiyonluk gecemiz sürüyor ve İngiliz boksör Dereck Chisora ringe geldi. Dereck Chisora Tyson Fury ile 2016 yılında maç yapması gündemde. Ama onun aklı fikri sevgili izleyiciler Helenius'ta.
Der Kämpfer in der roten Ecke ist 27 Jahre alt, 100 Kilogramm schwer, 1,82 Meter groß.
Robert Helenius'ta Avrupa şampiyonluk maçına çıkmak istiyor.
The fighter in the red corner is 27 years old, 100 kilogram and 1 meter and 82 centimeters.
Onunla bir rövanş yapmak istiyor. Bakalım nasıl olacak?
Seine Kampfbilanz: 23 Kämpfe, 14 Siege, 12 davon durch Knockout.
Anthony Joshua ile Tyson Fury ile maç yaptı.
23 fights, 14 wins and 12 knockouts.
Helenius'la maç yaptı.
In seiner Ecke sein Trainer, Zoltan Petrani.
David Haye'le de maç yapmıştı. Vitali Klitschko ile maç yaptı ama Robert Helenius'la geri dönüş yapan Helenius'la maçı gündemde.
Meine Damen und Herren, Ladies and Gentlemen, aus Ungarn, from Hungary, Andras Csomor.
Az önce Tyson Fury dedim galiba. Tam belki hata yapmış olabilirim.
Sein Gegner der blauen Ecke, the fighter in the blue corner, ist 32 Jahre alt, 1,87 Meter groß, 115 Kilogramm schwer.
Joshua ile maç yapması gündemde 2016 yılı içinde. 32 yaşındaki Dereck Chisora 115 kilo geldi tartısında, 1.87 boyunda.
32 years, 115 kilograms, 1 meter and 87 centimeters.
Ağır siklete göre biraz boyu kısa ama gerçekten son zamanlarda çok ciddi işler yapıyor Chisora.
Seine Kampfbilanz: 29 Kämpfe, 24 Siege, 16 davon durch Knockout. 29 fights, 24 wins and 16 knockouts. In seiner Ecke sein Trainer Garfield Hewitt.
5 kez kaybetti.
Meine Damen und Herren, from London, England, Dereck Del Boy Chisora. Punktrichter, Judges, Jörg Milke, Gerhard Siegel und Rainer Schwarz.
Tyson Fury ile iki kez maç yapmıştı. İki mağlubiyeti var Tyson Fury'ye karşı.
Der Mann im Ring, the Referee, Holger Wiemann.
Holger Wiemann maçın hakemi.
Die Kämpfer zur Mitte, the fighters to the middle.
Bir önceki karşılaşmanın da hakemiydi.
Gentlemen, you know the rules. Listen every time to my commands. Give us a clean and fair fight. Touch your glove and go back in your corner.
Temiz ve centilmence bir mücadele olsun dedi karşılaşmanın hakemi. Uyarılarını yaptı.
Die Kämpfer sind bereit, so let the fight begin.
Almanya'da Offenburg'da
Runde 1, Round 1.
Dereck Chisora ile rakibi Csomor arasındaki karşılaşma, Macar rakibi karşısındaki mücadelesi başladı. Andras Csomor. Bir sağ kroşe geldi Macar boksörden. Sağ sol direklerle önünde tutmak istedi. Macar bir tane daha sağ kroşe vuruyor. Gerçekten hızlı başladı Macar boksör. Arkasını getirebilecek mi? 5 santimetre daha kısa, 1.82 boyunda Macar boksör. Aradan sol direk vurdu Dereck Chisora. İngiliz boksör üzerine gidiyor. Aparkat denedi.
Çok kısa zaman diliminde karşılaşmalar yapıyor Dereck Chisora. Bir tane sağ kroşe denemesi. Sol direk, eldivenler çarpıştı. Sağ kroşe, sol direk. Sol direk bir tane daha. Macar boksör karşılaşmaya çok hızlı başladı. İstekli başladı. 27 yaşında henüz Andras Csomor. Macar boksör. 14 galibiyetinin 12 tanesini knockout'la gerçekleştirmişti Macar boksör. Sol direk Chisora. Şansa bırakmamak niyetinde. Bir tane de sağ kroşe geliyor. Şu anda puan olarak sanki daha önde diyebiliriz. İlk roundda, ilk saniyelerde Macar'ın performansı İngiliz'e göre daha iyi. Ve bir de bel altı vuruş var. Ama Chisora'yı bu kadar kolay alt edebilecek bir boksör mü? Bu tartışılır. Sol direk. Chisora hafif hafif temposunu arttırıyor, sol direk. Bir sol direk daha. Sağını vurdu mu işin rengi değişir. Bu sol direklerde bile kafa sağlam duramıyor sanki. Bakın bir sol direk daha yedi. Chisora'dan sol direk yine. Arka arkaya iki tane direk yumruk. Köşeye sıkıştırdı rakibini. Aparkat vurdu bir tane. Arkasından sol kroşe çenesine. Sol direk. Aparkat, sağ direk. İlk roundun ortalarından itibaren kontrol İngiliz boksöre geçti, Dereck Chisora'ya. 32 yaşındaki boksör ağır siklette 5 yenilgi aldı. 2 tanesi knockout'la, 24 galibiyeti var. 16'da knockout'u bulunuyor. Sağ kroşe süper. Dereck Chisora çok kuvvetli sağlam yumruklar vuruyor. Macar'ın işi zor. Zil çaldı, yumruklar konuşmaya devam etti ama olur böyle şeyler. Danny Williams, Mike Tyson'ı knockout eden Danny Williams İstanbul'da Deli Ormanlı filminin çekimleri için İstanbul'da sevgili izleyiciler şu anda. Hemen şunun altını çizmek istiyorum. Kendisiyle Erbatur Ergenekon bir röportaj gerçekleştirdi. Hemen Boğaz'ın kıyısında.
Keep it flowing like that. Just keep it flowing.
Sinan Şamil Sam hakkında, Mike Tyson hakkında neler söyledi?
Keep it flowing.
Duymak istiyorsanız birazdan bu maçın hemen arkasından sizlerle birlikte olacak o röportaj.
How you doing? That's good. That's what we want. So just keep it flowing. Keep it flowing.
Bizden ayrılmayın.
Keep it flowing. Just keep
Érted, mondok?
Gecenin içinde bakın,
Ugye nagy levegő, tartsd bent.
Lovely.
bunu ilk kez söylüyorum. Film çekimlerinden de görüntü var. Basın toplantısında ortalık nasıl karıştı? O görüntüler de ekranlarda olacak.
Keep it flowing. Keep it flowing.
Bakın Rocky'yi bir kenara koyun. Cinderella Man'i bir kenara koyun. Fena bir film geliyor. İkinci round başladı. Sol direk. Arka arkaya iki tane direk. Sağ direk. Macar'dan sol kroşe. Çok iyi kaçtı ama sağ kroşesi isabetliydi Macar boksör Csomor'un.
Ez az,
Sert yumruklar geliyor. Maçın gerçekten de temposu yükseldi bir anda.
Ott van a tartás, benne van. Figyelj, ne ess el a kezed, nyugi, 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 nyugi.
Sol direk. Gardına bir iki darbe. İkinci round çok sert başladı. Sol direkler sürüyor.
Ez az, kell fejre is arról, kell arról, fejre is.
Sol direkler devam ediyor. Chisora İngiliz boksör. 4 maçtır üst üste kazanıyor.
Második perc kezdődik, figyelj, kérem szépen.
Tyson Fury yenilgisinden sonra mükemmel bir grafik çiziyor.
Ez az, kell a horog. Kell jobbot, mindig húzd a kemény jobbot, húzd a kemény, figyelj, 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 figyelj. Kell a kemény horog, figyelj oda!
Aparkat.
Húzd a kemény jobbot, húzd meg!
Chisora.
Figyelj között, így zárt vagy, fogd le, fogd le, fogd le, fogd le!
Gardına bir darbe arka arkaya.
Azért dolgozunk, másképp perc elment.
Bir de çeneden yakaladı. Çok rahat dövüşmeye başladı İngiliz boksör.
Kérem oda horog, kérem, és kérem a kemény ez az.
Macar 27 yaşında ama daha ikinci roundda tıkanmaya başladı.
Zárt vagy, zárt vagy, zárt vagy. Másfél percen belül vagyunk. Figyelj, zárt vagy!
Gardına darbeler, aparkat süper.
Kérem a kemény ütést, kérem a kemény ütést.
Ve bir sağ kroşe, sağ direk. Neler oluyor böyle ringin ortasında?
Kérem a kemény ütést. Kérem a kemény jobb kérem, meg kell állítani.
Holger Wiemann
Meg kell állítani.
dikkatli gözlerle izledi.
Zártan, zártan, le kell állítani, András.
Bir aparkat daha geldi. Sağ direkler iki tane arka arkaya.
Egy percen belül vagyunk.
Macar yıkıldı, yıkılacak sevgili izleyiciler.
Ez az! Kérem tovább, kérem! Kérem tovább az úr!
Chisora balyoz gibi yumruklarıyla rakibini
Kérem tovább, mit teszek András? Kemény jó forgót, ne fog állni, ne fog állni, ez az!
adeta pes ettirmek üzere.
50 másodperc, 50 másodperc, húzd meg! Igen, vége menetnek, figyelsz oda, figyelsz oda! Zártan, zártan, zártan!
Ve şimdi bu yumruk darbesinin ardından seyirciden çıkan uğultuyu duymuşsunuzdur. Hakem de buna kulak verdi ve bitirdi maçı. Müthiş bir yumruk. Arkasından seyircinin uğultusu ve hakemin karşılaşmayı bitirişi.
Slow motion'da yavaşlatılmış gösterimde büyük bir merakla bekliyoruz o anı. Kalle Sauerland'la hemen bu gecenin organizatörüyle buluştu. İlk kutlama ondan. Danny Williams İstanbul'da Sinan Şamil Sam'a kaybettikten sonra Mike Tyson'ı knockout etmişti. Ve şimdi film çekimleri için İstanbul'da röportajını ekranlara getireceğiz. Sinan'ımız hayatını kaybettiğinde neler hissetti? Onu da açıkladı Danny Williams. Hakem işte bu şekilde bitirdi. Chisora 5. maçını da kazandı üst üste Fury yenilgisinden sonra. Joshua'ya meydan okumaya artık alıştık. Ama şimdi rotasını biraz Helenius'a doğru çıkarttı. Avrupa şampiyonluk maçı için.
Meine Damen und Herren, durch TKO nach 2 Minuten und 8 Sekunden in der zweiten Runde. Sieger dieses Schwergewichtskampfs, the winner in the blue corner from London, England, Dereck Del Boy Chisora.